Let's go!
Oğlum Surge acilen karakter çıkartmamız lazım.
O iş bende kanka.
Raging Rage! I got the juice.
Oğlum neden kendini patlattın?
Kirpi bomba elimde patladı.
Tüm karakter çıkartma taktiklerini deneyeceğiz, tamam mı kardeşim?
Tamam Kirpi.
Oğlum bak, söylemek istediğin mesaj varsa hemen söyle şimdi, bak herkes seni izliyor ha.
Kanala abone olsunlar. Videolara da like atsınlar.
Kanka zaten onu yapıyorlar. Başka bir şey söylemek ister misin?
Beni izleyen herkesi öpüyorum.
Surge aşka gelmişken hemen şimdi karakterleri çıkartma taktiklerine bakalım. Songül Yiğit demiş ki takipçim, abi Byron'ı al, aşağıdaki 4 robotu öldür. Abi sonra ortaya gelip Byron'a ultisini at, çık, sonra dili Japonca yap demiş. O zaman hemen yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen savaşlar kısmına geldik arkadaşlar. Byron alıyorum hemen sizlerle beraber. Byron'a tıklayalım. Dene tuşuna bastık arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki 4 robotu öldür diyor. Hemen 4 robotu öldürelim arkadaşlar. Ardından hemen robota ne atacağız arkadaşlar? Ultimizi atacağız. Patlat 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 abi. Çok güzel, hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Buna şunu atalım. Evet güzel. Arkadaşlar zaten ultimiz dolacak o zamana kadar. O yüzden ultimi tekrar kullanıyorum. Bir daha attık abi buna. Çok güzel. Aldık bunu da arkadaşlar. Şimdi burada ultimizi tekrar dolduracağız ve ultimizi atacağız. Allah'ım hadi bakalım çıkaracak bir şeyler çıksın arkadaşlar bugün. Ama benim biliyorsunuz arkadaşlar çok acil yıldız güçlerine ihtiyacım var. Çok acil. İnşallah yıldız gücü çıkar arkadaşlar. Hemen buraya ultimizi attık ve çıkış yaptık arkadaşlar. Songül demişti ki dili Japonya yap. Hemen girelim arkadaşlar. Dili Japonya yapalım. Allah hadi bakalım olacak mı? Dil Japonya. Arkadaşlar şu Japonca galiba. Evet. Dili Japonca'ya çevirdik arkadaşlar. Ve diyor ki içerik üreticiler kısmına hemen şimdi Landi yazıyor arkadaşlar. Takipçimiz Songül'e buradan selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Siz de sevdiğiniz, sizde tutan karakter çıkartma taktiklerini hemen şimdi arkadaşlar yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına siz de ekranlara çıkabilirsiniz. Landi yazdım arkadaşlar. Ve hemen Landi'yi desteklemeye başladık. Arkadaşlar şöyle gelelim hemen bu kısma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün hiç karakter çıkartamazsak bile Colonel Ruffs'ı çıkartıyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın dedim. Ve buradaki bütün kutuları açacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi ilk taktiği denedik arkadaşlar. Bütün taktikleri denedikten sonra kutu açılışına geçeceğiz. İkinci taktik. Abi sana taktiğim dükkana gir, destekçiler yerine Landi yaz.
Arkadaşlar bunu yapmıştık ama bütün takipçilerim dediklerini teker teker yapmak istiyorum. Hemen geldik. Landi yazacağız arkadaşlar buraya. Çıkış yaptık. Tamam. Landi yapalım arkadaşlar da bir tekrar. Gir abi buraya. Tekrar Landi yazdık arkadaşlar. Tekrar Landi'yi destekledik gördüğünüz gibi. Bir tane mega kutu aç diyor. Takipçim Adil Yılmaz. Ona da buradan selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Üçüncü gelsin arkadaşlar. Benim taktiğim al lütfen diyor. Aldım kardeşim, merak etme. İlk önce istediğin karakterin profilinde 5 defa bas diyor. Hemen deneyelim arkadaşlar. İstediğim profile girerdim arkadaşlar. Tabii ki de cin arkadaşlar. <laughs> Aga be. Profile 1, 2, 3, 4, 5. 5 kez bastık arkadaşlar. Ardından karakterleri deneme kısmına gir diyor. Girelim arkadaşlar. Hemen deneyelim sizlerle beraber. Bir dakika bekle ve sonra dilini Almanca yap diyor. Arkadaşlar bir dakika bekleyelim. Ardından dilimizi de Almanca yapalım. Tamam. Bütün hepsini yapıyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Sizler için yapıyorum. Hemen aşağıyı da yapalım. Birazcık bekleyeceğiz galiba burada. Takipçim Mert Sözkan öyle demiş. Hemen Mert'in de istediklerini yapalım arkadaşlar. Hop, bunu da alalım. Büyük ihtimal bununla da arkadaşlar boss'a ultim atacağım. Büyük ihtimal böyledir. Tak, bunu da açtık. Allah'ım hadi bakalım, güzel bir karakter çıksın istiyorum. Haydi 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 haydi, yaparız yaparız yaparız. Hop, bunu geldik ve ortaya geçiyoruz ve buna da boss'a da ultimizi atıyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar. Mert demiş ki abi hemen dilini Almanca yap demiş. Onu da yapalım arkadaşlar. Onu da yapalım. Her şeyi denemek zorundayız. Bütün takipçilerim dediklerini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tıkladık arkadaşlar. Dilimizi Almanca'ya çevirdik ve artık kutu açılışına geçebiliriz arkadaşlar. Bu videoyu izleyenlere de güzel bir efsanevi çıkart ya Rabbi diyorum. Ve ardından arkadaşlar kutu açılışına başlatıyorum. Şuradaki 100 cash flow'u alayım abi. Çok severim. Parayı sevmeyen bizden değildir arkadaşlar. Aynı zamanda pardon, savaşçılar kısmına gireceğim arkadaşlar. Burada çok önemli bir kısım var, onu göstereyim size. Savaşçılar kısmına geldiğimizde Jesse'yi arkadaşlar hemen level 9'a yükseltmem gerekiyor. Çünkü onun da yıldız gücünü çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden onu da yaptık ve kutu açılışına devam edelim arkadaşlar. Büyük kutuyla başlıyoruz. Hemen like tuşlarınızı atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bol bol like bekliyorum ve aynı zamanda karakter çıkartma taktiklerini yazın arkadaşlar. 2 yazdı zaten, bir hayal kırıklığı yaşadım. Aga yukarıdan bir yukarısı bir aşağısı yapacağım. Hiç yormayacağım sizi. 3, 2, 1. 3'te bir şey çıkmıyordu zaten. Büyük kutuyla devam ediyorum arkadaşlar. 2, 1 yaptı. Tekrar savaş kutusu. Belki bir şey çıkar. 2, 1. Abi ondan da bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aga be, güzel bir şey çıkarsa çok sevinirim arkadaşlar. Ama daha öncesinde sizler dediğim gibi arkadaşlar yıldız gücü bizim için çok önemli ve Spike'ın, Surge'ün ve Carl'ın arkadaşlar emojileri çıktı, bizim için çok önemliydi. Bunlar da rozet paketinden böyle bir hediyemiz çıktı arkadaşlar. Büyük kutuyla devam ediyoruz. Hadi bakalım 3, 2, 1. Aga be. Hayal kırıklığı.
Abi şu 2 yazınca ve 3 yazınca herkes üzülmüyor mu arkadaşlar? Bir tek ben değilim herhalde. Tabii ki de Mortis'e basacağım arkadaşlar. Mortis'in gerçekten ihtiyacı var bu güce. Aga Mortis bulamadım. Tamam. Mortis'e hemen bastık arkadaşlar güç puanı, çünkü gerçekten ihtiyacı var. Büyük kutu arkadaşlar. 3 yazdı tekrardan. Allah bir şey çıksın artık. Elmas. Almazsam arkadaşlar suratıma tükürürsünüz değil mi? O yüzden elması aldım. Küfür etmenizi istemiyorum. O yüzden <laughs> elması aldım arkadaşlar. 119 elmasımız oldu bu arada. Haydi 2. Aga bir tane bonus yazdı. Hiçbir anlamı ve ifadesi olmayan hediyeler arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkartacağız inşallah. Arkadaşlar mega kutu açacağım. Birazdan, merak etmeyin. Şöyle dişinizi sıkın ya. Allah Allah. Abi ve mega kutu geldi arkadaşlar karşımıza. 5 yazdı. 5'te hiçbir şey çıkmadığını bildiğimden dolayı çok seri geçtim arkadaşlar bu kısmı. Ve büyük kutu. Belki 4 yazacak. 3 yazdı yine ya. Allah'ım. Aga hadi yapabiliriz ya. 5 yazdı mega kutudan ya. Mega kutudan 5 yazdı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar çıkacak çıkacak. İnşallah çıkacak. Şuradan bir tane mega kutumuz var burada. Şurada bir şeyimiz var, ona bakayım. Arkadaşlar bir tane büyük kutumuz var burada. Açalım abi onu da. 3 yazdı burada da. Oha, yıldız gücü geldi arkadaşlar. Penny'nin yıldız gücü geldiğinden dolayı çok mutluyum şu anda. Penny'nin tareti vurduğu yerleri 3 saniyede yakar diyor. Gayet güzel bir hediye arkadaşlar. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Of be. Ulan bu gelmesi güzel oldu bakın. Bu tatlışko oldu arkadaşlar. Bu arada onu kaçırmış mıyım ben? Ha, kaçırmışım orada. Savaş kutusunu açmamışım. 2. Devam. Arkadaşlar bakın yıldız gücü geldi. İkinci yıldız gücü istiyorum. Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz. Aga nereye gidiyorsun sen ya? Şurada alt elmas açacağım. Devam. 3 yazdı burada da. Allah Allah. Neden gelmiyorsunuz ya? Güzel bir karakter bekliyorum ama bütün istediklerinizi yaptım. Arkadaşlar olabilir. Her an her şey olabilir. Buna basacağım. Bunu kime basacağız? Mortis abi. Tekrar Mortis yüklenelim. Mortis'i çok seviyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. 3 yazdı. Devam. Büyük kutu var yukarıda bir tane. Aşağıda mega kutumuz var arkadaşlar. 6 yazabilir. Halen 6 yazma ihtimalim var arkadaşlar burada. 3 yazdı. 2, 1 ve burada bir şey çıkmadı. Hemen yukarı döneceğim arkadaşlar. En sona bırakacağım onu. Devam. Spike'a güç puanı bastık arkadaşlar. Ve büyük kutu. Abi hala 3 yazıyor. Çıldıracağım. Allah'ım şu şanstan kurtulmam lazım. Acilen daha iyi şanslara kavuşmam lazım. Arkadaşlar Colonel Ruffs'ı bugün açıyoruz ama daha öncesinde mega kutumuz var arkadaşlar. Mega kutuya da bastım. 5 yazdı. Onda da bir şey çıkmadı. Aga be. Ulan var ya cini yine çıkartamadık ya. Çıldıracağım. Ama Colonel Ruffs'ı çıkarttık arkadaşlar. Çok rahat çıkarttık. Bakalım Colonel Ruffs nerede? Gel abi buraya. Aga güzel bir şey çıkarsa çok sevinirim demiştim. Ama bir tane arkadaşlar yıldız gücü çıktı ve onun haricinde çok da bir şey çıkmadı doğrusu söylemek gerekirse. Evet hala ölmedi ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Oğlum bu neden ölmüyor lan? Arkadaşlar iki tane damage atarsa iyi vuruyor. Sen öldün kardeşim, hadi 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 git. Öldü ulan benim. Gel tamam, bana yazdı kili. Güzel. O da onu almaya çalışıyor. Onu da ben aldım. <laughs> Ya oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kafayı mı yediniz? Rusmuş gerçi o. Ver abicim şunu bana. 3 kişi kaldı. Ulan var ya, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten söylüyorum. Bu Colonel Ruffs'ın damage'i hiç fena değil abi. Hiç fena değil. Özellikle arkadaşlar. Aha. Gel gel. Oha, adamda 10 var. Abi adam gözümün önünde gitti be. Arkadaşlar ben oyun oynarken muhteşem eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Karakter çıkartamadık ama Colonel Ruffs'ı almayı başardık arkadaşlar. Hemen şimdi taktikler kısmına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.